Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine şarkı söyleyeceğim. Arkadaşlar, bugün Modern Dünya Tek Biz İkimiz'i söyleyeceğiz. Arkadaşlar, bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmuyoruz. Hemen videoya geçiyorum. Hayat korkutmaz beni. Yanımda sen varsın. Düşersem sen kaldırırsın. Ağlasam ilk sen duyarsın. Sarılıp sarmalar, düşlerden uyanmayız. Sıkılırsak saçmalar, kimseden utanmayız. Bazen akıllı, bazen deliyiz. Biz en çirkin, biz en güzeliz. Bazen peruş, sen iyi gideriz buralarda en güzel biz güleriz. İki kalp atışı, iki kahkaha. Seninle hayat koca bir şaka. En zor günde güler geçeriz. Dünya tek, biz ikimiz, sen sırdaşım, sen her işim, sen en iyi arkadaşım. Uçarız, kaçarız, alt üst ederiz. Dünya tek, biz ikimiz. Arkadaşlar, bu kadardı video. Bir daha like atmayı unutmuyoruz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hepinize görüşürüz. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.